Bizim köyde kestirmeden eve doğru yürümek için dar bir patikadan geçmemiz gerekiyor. Ben de bir gün bizim yan köye, halamın evine yürüyerek gitmiştim. Gece olmuş, hava zifiri karanlıktı. Ben de kestirmeden eve gitmek için patikadan geçmeye karar verdim. Telefonumun flaşını açtım ve eve doğru yürümeye başladım. Ama flaşın ışığından, arkamdan bir insanın gölgesinin beni takip ettiğini fark ettim. İçim ürperdi, arkama bakmaya cesaret edemedim. Bir köylüdür canım, dedim kendi kendime ve arkamı döndüğümde, aniden bir gölgenin çok hızlı bir şekilde arkamdan uzaklaştığını gördüm. Korkudan koşmaya başladım ama arkamdan koşan birinin ayak sesleri geliyordu. Biraz daha ilerlediğimde tuhaf bir ses tonuyla birileri arkamdan bağırıyordu. Nihayet patikanın sonuna gelmiştim ki üzerime taşlar yağıyormuş gibi gene o tuhaf bağırışmalarla birlikte taşlanmaya başladım. Nefes nefese kalmıştım. Artık eve vardım ve içeriye koşarak girdim. Babam ne oldu bu halin ne diye sordu. Ben de yaşadıklarımı anlattım. O da gece oradan geçilir mi? Cinler orada bulunur. Rahatsız olmuşlar, dedi. Ben de o günden beri gündüz bile o patikadan geçmedim artık. İşim uzamıştı ve mesaiye kalmıştım. Yatsı ezanından sonra motosikletime bindim ve eve doğru yola çıktım. Evinin yolunun üzerinde bir mezarlık vardı. Mezarlık hakkındaki bazı söylentilerden dolayı oradan geçerken her gün içime bir ürperti giriyordu. O gece de her zamanki gibi oradan geçerken mezarlıktan yola doğru ilerleyen bazı tuhaf insanlar gördüm. Çok korktum ve gaza bastım. Hemen oradan uzaklaşmam gerekiyordu ama aniden önümde beyaz bir varlık belirdi. Fren yapmaya çalıştım ama çok geçti. Motosikletten düştüm. Zar zor ayağa kalktım ama baktığımda o varlıklar kaybolmuştu. Mezarlıktan sanki çığlık sesleri geliyordu. Hemen motosikletime atladım ve oradan uzaklaştım. Artık hiçbir zaman o yoldan tek başıma geçmeye cesaret edemiyordum.